Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir bilgisayardan başka bir bilgisayara ya da telefona nasıl e, video atarsınız Gmail üzerinden onu göstereceğim. Yani şimdi e, konu nasıl video atacağınız. Şimdi onu göstereceğim. Nasıl video atabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bir bilgisayardan atacaksınız. E, mesela e, başka bir video göndereceksiniz ve o video e, format desteklemiyor, yani gitmiyor. O uygulama desteklemiyor. Arkadaşlar buradan e, Gmail'e geliyorsunuz, basıyorsunuz. Şimdi e, bekleyelim. Şöyle bekleyelim. Evet arkadaşlar, bekliyoruz. Burada arkadaşlar şöyle bir ekran geliyor. Siz buradan gelip oluştur kısmına tıklıyorsunuz. Oluştura basıyorsunuz. Heh. Burada e, bakın geldi. Kime diye. Ben yazayım böyle bir şeyler. Ee, bir dakika. Yazacak bir şey bulmam lazım. O yüzden mesela Mehmetcan Mehmetcan sıfır bir nerede sıfır bir? Bir dakika, olmadı. Tek elle zor oluyor. Bir dakika. Ben şunu hemen yapıp geliyorum. Evet, şimdi yazdım hemen. Mehmetcan sıfır bir gmail nokta com. Böyle bir hesap yok arkadaşlar, benim üzerime söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar burada e, nasıl videoyu atacağınızı göstereceğim. Şurada arkadaşlar dosya ekle diye bir kısım var. Buna basıyorsunuz. Sonra bir dakika, yanlış yer açıldı. Bir dakika. Kafayı yedim. Şuraya basıyoruz. Bastık. Nereye gitti bu? Niye bu açılmadı acaba? Arkadaşlar şu kafayı yedi. Hemen ben bunu düzeltip geliyorum diyecekken açıldı. Evet arkadaşlar, burada göndereceğiniz dosyayı seçiyorsunuz. Ben mesela bir tane intro yaptım. Bir tane abiye gönderdim. Mesela bunu şuradaki videoyu aç diyorum. Burada arkadaşlar göndereceğiniz video ya da şey yükleniyor. Sonra siz göndere basıyorsunuz. Yüklensin o. Yüklendikten sonra geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yüklendi gördüğünüz gibi. Sonra göndere basıyorsunuz. Göndermek istiyor musunuz diye şurada bir şey geliyor, şöyle netleyeyim. Evet. Göndermek, tamama basın. Evet. İleti gönderildi. Ben geri al diyeceğim. Harbiden de öyle bir şey varmış. Evet arkadaşlar. Bu e, böyle gönderiliyor. Ve gerçekten de o videoyu e, gönderdiğiniz kişi açabiliyor. Çünkü biz bunu bir tane abiyle denedik. Ona intro yapıp gönderdim. Ondan biliyorum. Ve böyle bir fikir geldi aklıma bunu yapayım diye.
Siz de bu videoyu izleyerek ve bunu bu gösterdiklerimi uyarlayarak videolar gönderebilirsiniz birbirinize. Ee, daha fazla böyle videolar gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala konuşamadım bir dakika. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olup yorum kısmına istediğiniz yorumları ya da dislike de atabilirsiniz. Umurumda değil. Şu an YouTube'dan para kazanmıyorum çünkü. Evet, e, başka bir videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bay bay.